Evet, Tamer Altıparmak Ülkücü Hareket'in duayenlerinden kendisi. Dolayısıyla onunla bir kısa bir röportaj yapacağız. Sizin daha önce adaylığınız nasıl oldu? Bir anlatır mısınız Tamer Bey?
Reisim, Çanakkale Bozcaada ilçesine mal müdürü olarak ben sürgün gönderildim. O zamanlar gemi falan yoktu. Fakat başbuğ cezaevinden çıktığı için motorla ben karşıya şeye geçiyordum, Yakı'ya. Oradan Çanakkale'ye, oradan da Ankara'ya başbuğumun yanına gidiyordum.
Evet, evet.
Başbuğumun yanına gittiğim zaman ben kendimi rahat hissediyordum, mutlu hissediyordum, dirençli hissediyordum, güç alıyordum, kuvvet alıyordum, moral buluyordum. Şimdi milletvekilliği seçimlerinde rahmetliğin bana talimat üzerine ben istifa ettim.
Evet, aday oldu.
Aday oldum.
Evet.
Bizim Gökçe isminde sendikacı bir arkadaşımız da milletvekili adayı olmuş. Ben tanımıyordum.
Kaç kaç senesi bu dediniz?
Ozan'dan ayrı olunca 87.
1987, evet.
1987.
Evet.
Şimdi milletvekili adayları toplantı sırasında herkese nereyi istiyorsun, kaçıncı sırayı istiyorsun diye başbuğ sordu. Efendim, herkes gönlüne göre bir şey istedi. Şu ilden, şu yerden, <clears throat> efendim şu sıradan istiyorum dedi. Sıra bana gelince tam Türk oğlum ne diyorsun, nereyi istiyorsun, kaçıncı sırayı arzu ediyorsun dedi. Ben de Sayın Başbuğum dedim, ben Dünya Türklüğü'nün lideri Başbuğumla pazarlık yapmak haddime düşmez.
Evet.
Başbuğ emreder, ben yaparım.
Evet.
Sırası da önemli değil, yeri de önemli değil. Benim alacağım bir oy fazla önemli dedim. Davaya kazandıracağım dedim, oy önemli. Emrinize amadeyim. Emredin başbuğum, saygılar dedim ben. Şimdi ha dedi, ülkücü dediğin böyle olur dedi.
Hı.
Bütün arkadaşlar döndü bana baktı. O Gökçe dediğim arkadaş bizim Adana'nın İhtilal Mehmet'i var. İhtilal Mehmet'i aramış.
Evet.
Demiş ki ya böyle böyle birisi Altıparmak soy isminde
Hı.
Adanalıymış dedi. O tanıyor mu demiş. Ya tanımaz olur muyum demiş. Ya benim eski arkadaşım o.
Evet.
Ya böyle böyle dedi. Bizi de mahcup etti başbuğa karşı demiş. Şimdi ben o mahcup etme şeyiyle söylemedim reisim.
Ben içimden gelen duygu, düşünceyi ve sadakati, davama olan sevgi, saygımı, hürmetimi ifade ettim. Şehitlere karşı benim ahde vefam, gazilere karşı da onların duyduğum derin saygının ifadesiydi. Türk milliyetçiliğinin derin ifadesi ülkücü şahıs, ülkücü hareketin mensubu haddini de bilir, hududunu da bilir. Ama ben başbuğun karşısında doğruları konuşma cesaretini bulmuş bir arkadaşınızım.
Evet.
Muhalif olduğum hususları da hiç çekinmeden söyledim. Başbuğ bana daha yüzünü asmadı. Böyle benim konuştuklarımı duysanız dersiniz ki ya sen bu cesareti Tamer abi nereden buldun diyeceksin. Ben davamdan buldum.
Yani evet.
Başbuğ'a bir şey söyledim. Başbuğum dedim, siz koalisyon ortağı olmak istediğinizi devamlı beyan ediyorsunuz. Gazetede söylüyorsunuz, toplantısında söylüyorsunuz, televizyonda. Ben dedim kusura bakmayın karşıyım dedim. Niye dedi? Sayın Başbuğum dedim. Biz ülkücüler o kadar küçük bir camia değiliz. Benim gücüme gidiyordu ondan dedim. Şimdi bunu söylemek her baba yiğidin harcı değil ama benim samimi olduğumu bildiği için bana tam Türk dedi.
Evet. Hmm. Ya neden iktidar talip olmuyoruz da
Tabii tabii.
koalisyona talip oluyoruz, değil mi?
Tabii. Şimdi başbuğ bana dedi ki oğlum sen haklısın ama bizim arkadaşlar bir araya gelmediği için dedi.
Evet.
Ben dedi bunu söylemek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar bir araya gelmiş olsalar, güç birliği yapmış olsak, sen de dediğin gibi dedi, biz tek başımıza iktidara gelmememiz için hiçbir neden yok evladım dedi. Tam Türk dedi. Sen dedi bunları bilen bir arkadaşımızsın dedi.
Evet.
Ama şimdi doğruyu konuştuğun zaman başbuğ keyif alır.
Yani bir de
Mertliğini göstereceksin. Samimiyetli göstereceksin.
eleştiriye açıktı yani.
Tabii. Babaydı baba. Onun gibi ben adam tanımam. Adamın hasiydi. Liderin kralıydı.
Peki adaylık ne gerçekleşti mi adaylığınız?
Tabii gerçekleşti.
Adana'da mı?
Adana'ya verdi. Ben de hiç seslenmedim. Konuştuk, görüştük.
Kaçın?
Hatta bana şunu dedi. Dedi ki oğlum Arap'ı biz dedi eritmeden büyüyemeyiz. Hedef dedi ilk önce Arap.
Hmm.
Şimdi Arap da Musa Öztürk benim ana baba tarafından ikisinden de akrabam. Hatta ana tarafından daha yakın akrabam. Köylüm. Şimdi Musa abinin abisi rahmetli İbrahim abi de milletvekili adayı. Musa abi de Özal'ın sağ kolu koruma müdürü. Şimdi veryansın ediyor ama Akrabamız falan önemli olmuyor orada. Yani şimdi başbuğdan talimat aldığın zaman davanın için yapacağın genelini. Ben başka bir şey bilmem.
Evet.
Hatta Devlet Bahçeli bana orada dedi ki Tamer sen ne yapıyorsun dedi. Ben şaşırdım. Ya arkadaşlarım yanında söylemesi benim gücüme gitti. Ya insan çeker kenara der ki ya Tamer böyle böyle de şey.
Ne yapıyorsun derken ne demek istedi ya?
He.
Yani ne demek istedi o zaman?
Şimdi koruma amaçlı. Benim arkadaşım dedi, ben dedi iş rica ediyorum, iş yapıyor. Ben diyebilirdim orada kendisine. Beyefendi bu benim babamın akrabası. Anamın daha yakın akrabası.
Ha, evet.
Köylüm, benim büyüğüm. Ben senden daha yakınım. Ama ben böyle bir şey değil, ben başbuğun talimatını yerine getiriyor diyebilirdim, demedim.
Yani
Nezaketsizlik yapmadım. Partinin genel sekreteridir. Fakat bu benim çok garibime gitti. Benim gözümde bir değerlendirme söz konusu oldu. Şimdi onun haricinde bana başka bir adayın ANAP'tan seçilebilmesi için dükkan açılma teklifi yapıldı. Bizim arkadaşlar tarafından. Acı tarafı da o. Çok hiddetli şey yaptım. Bunlar giderler, derler ki toparlayacağı yerde hakaret ediyor. Niye hakaret ettiğini söylemiyorlar. Kötüleme amaçlı söylüyorlar. Bunlar acı şeylerdir. Bana dedim ki ya bu benim satlık olduğuma, davaya ihanet edeceğimi hangi şerefsiz söyledi de siz bunu söylüyorsunuz dedim. Netice itibariyle başbuğda tek kelime söylemedim. Niye söylemedin diyecek olursan başbuğun güvenini yitirmek istemedim. Dedikoducu adam pozisyonuna da girmedim reisim.
evet.
Başbuğun yanında mücadele adamı, atak, cesur, gözünü budaktan esirgemeyen bir dava neferi olarak gözükmek benim için dünyalara değerdi. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Amin. Amin.
Ben de çok emeği var. Onun hakkını ödeşmek çok zor, çok.
Allah rahmet eylesin. Sizin adaylığınız sonucunda seçilemediniz herhalde.
Evet.
Kimse Adana kaç tane çıkarttı o zaman? <clears throat> Barajı aşabildi mi Adana?
Hayır, hayır. O zaman baraj aşamadık ama mahşeri kalabalıklara başbuğum hitap etti.
Evet, evet.
O yer gök başbuğum cezaevinden çıkmış.
Evet.
Yıllarca hasret kalan o Adana halkı başbuğuma öyle ağır. Hatta seçim sonrası yaptığımız bir sohbette 3,5 saate aştı. Ben 5-6 kez de başbuğa dedim ki Sayın Başbuğum, dışarıda eski bakanlar var, il başkanları var, efendim eski milletvekilleri var. Müsaade edin dışarıda arkadaşlar otur dedi. Bu olayların kritiğini yaptı. Dedi ki oğlum bu nasıl oldu, bu kadar mahşeri kalabalık var da niye oy çıkmadı dedi. Kendi aramızda konuştuk. Hatta biraz da başbuğ sitem etti. Falan kişileri seçen bu millet dedi. Beni seçmediği için dedi biraz dargınım oğlum dedi.
Evet. Bağlayın.
Evet.
Evet.
Haklıydı.
Evet.
Cezaevinde bedel ödemiş. Kendisinden başka bu kadar eza çekmiş, cefa çekmiş, zindanlarda efendim yatmış, hayatını bu davaya adamış, bu millet için gerekeni yapmış.
Allah rahmet eylesin.
Hiçbir şeyden korkmamış, çekinmemiş bir insanın yerine tercih edilen insanlardan tabii ki haklıydı. Ben de hak verdim kendisine.
Evet, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Amin.
<clears throat> Yine başka bölümlerde devam edelim inşallah.
İnşallah, inşallah.
Tamam.